Herkese merhaba, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Sizler için bugün en sevdiğim, en lezzetli köfte hazırlıyorum. Tarifimi denedikten sonra eminim çok beğeneceksiniz. Hiç düşünmeden hemen yapın. Sizler için ızgara tadında gerçek köfte hazırlıyorum. Derin donduruculara da koyabilirsiniz. Hazırlayıp ikinci günü, üçüncü günü de yapabilirsiniz. Köfte tarifinde çok iddialıyım. Tarifime çok güveniyorum. Final muhteşem olacak. Videomu başından sonuna kadar izlerseniz sizler de aynısını yapıyor olacaksınız. Mutlaka denenmeli. Gerçekten denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Yıldız tariflerinizden birisi olacak. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle ve sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifimize geçelim. İlk olarak 1,5 çay bardağı doğal maden suyu hazırlayalım ve bir kenara alalım. 1 kilo orta yağlı kıyma kullandım. Kıymayı buzluktan çıkarttım. Sizler de aldığınız zaman 20-25 dakika buzlukta bekletin. Daha sonra bu şekilde benim yaptığım gibi hazırlayın. Yoğurma işleminde kıymanın biraz soğuk olması gerekiyor. 1,5 çay bardağı maden suyunu ilave edelim. Daha sonra elimizde yoğurma işlemi yapalım.
Ekmek içi veya 1 çay bardağı galeta unu ilave edelim. Aşama aşama yoğurma işlemine başlayalım. Mutlaka videoyu başından sonuna kadar benim yaptığım gibi hazırlayalım. Çünkü sonuç çok güzel olacak. Daha sonra içerisine bir adet yumurta ilave edelim. Malzemeleri teker teker ilave ediyorum. Çünkü özleştire özleştire yoğurma işlemi yapıyorum. Aynı benim yaptığım gibi yapalım. Daha sonra bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Kabartma tozunu ilave ettikten sonra aynı şekilde yoğurma işlemine devam ediyorum. Yoğurma işleminde şu anda kıyma soğuk. Mutlaka soğuk yoğuralım. Toplamda 4-5 diş sarımsak, 2 adet orta boy kuru soğan kullandım. Rendenin ince tarafıyla rendeleyelim. Videomu başından sonuna kadar izleyelim ve malzemeyi tam kullanalım. Aynı sonuç olması için. Gerçekten çok lezzetli bir tarif, bayılacaksınız. Lezzetini hiçbir zaman unutamayacaksınız. Her zaman hazırlamak isteyeceksiniz. Güvenli tariflerimden bir tanesidir. Hiç düşünmeden hemen hazırlayın. Hemen baharatlara da geçelim. Tepeleme 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı kimyon. Tepeleme 1 tatlı kaşığı pul biber. Bütün malzemeyi tepeleme 1 tatlı kaşığı kullandım baharatları. Bu kısımlara dikkat edelim. Ölçülere muhakkak uyalım. Baharatları da ekledikten sonra yoğurma işlemi devam edelim. Yoğurma işlemi yaparken hemen kıvamını bir kontrol edelim.
Hemen sizlere de yakından da gösteriyorum. Bakın kıvamı çok iyi gözüküyor. 1-2 dakika daha yoğurma işlemi yapabiliriz. Kontrol ettikten sonra 1-2 dakika daha yoğurma işlemi yapıyorum. Çünkü tarifime çok güveniyorum. Yağda kızartırken asla yağ çekmeyecek. Kendi suyunu bırakacak yediğiniz zaman. Yerken içerisinde çok yağ olmayacak. Gerçek sulu köfte olacak. Mutlaka tarifimin başından sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Sizler de aynısını yapmanızı istiyorum. Sizlerin de bu lezzetten mahrum kalmanızı istemiyorum. Mutlaka dikkat edelim. Aynısını yapalım. Hemen sizlere de püf noktalarını gösteriyorum. Bakın elimle suya batırıyorum. Daha sonra şekil veriyorum. Bu kısımlara çok dikkat edelim. Çalışmanız çok kolay olacak. Bütün tariflerimde kolaylık ve püf noktalarını tek tek anlatıyorum. Beni başından sonuna kadar izlerseniz bütün tariflerimin aynısını yapıyor olacaksınız. Bütün köfteleri videoda gördüğünüz gibi hazırlayın. Bu malzemenin yarısını da yapabilirsiniz. Veya da akşamdan yapıp pikniklerde de ikinci günü ızgarada hazırlayabilirsiniz. Veya derin dondurucularınızda kaldırıp istediğiniz zaman da yapabilirsiniz. En güvenli tariflerimden bir tanesi. Gerçekten bu tarif çok bereketli oluyor. Malzemenin yarısını da yapabilirsiniz. Ben hepsini hazırladım. Artık kızartma işlemine geçiyorum.
Önce tavayı ısıtalım yüksek ateşte. Kızgın tavaya yarım su bardağı yağ ilave edelim. Çok da yağ eklemenize gerek yok. Tarifime çok güveniyorum. Çok yağ çekmeyecek. Yarım su bardağının yarısı da olabilir. Yüksek ateş. Bakın hemen sizlere de yakından da gösteriyorum. Artık ocağa almaya başladım köftelerim. Sizler kontrollü olun. Her ocak aynı değil. Bazı ocaklar yüksek yanıyor, bazısı düşük ayarda yanıyor. Yani bu köfteleri orta ateşte kızartalım. Ama hep kontrollü olalım. Birden kızarmasın. Yavaş yavaş kızarsın. İçini çeke çeke. Köfteleri kızarttıktan sonra yanına da biber, domates, sevdiğiniz sebzeleri de kızartabilirsiniz. Köfteleri kontrol ederek çevirelim. Bakın kızardı. Çok da güzel görünüyorlar. Bu tarifimde sizlere bütün aşamaları gösteriyorum. Bütün köftelere aynı işlemi uygulayalım. Çevirerek, kontrol ederek kızartalım. Ve başından ayrılmayalım. Çok güzel bir şekilde kızartalım.
Ben hepsini kızarttım. Artık en son köfteleri koydum tavaya. Bakın koyduğum yağ da aynı şekilde duruyor. Biraz daha az yağ kullanabiliriz. Yarım su bardağının yarısı da yeterli olur. Ben hepsini kızarttım. Artık servis için alıyorum. Hemen sizlere de şöyle bir yakından da göstereyim. Gerçekten muhteşem görünüyor. Tarifimi denedikten sonra yıldız tarifleriniz olacak. Lezzetini asla unutamayacaksınız. Her zaman yapmak isteyeceksiniz. Mutlaka bu tarifimi hazırlayıp pikniklerde, ızgaralarda da yapabilirsiniz. Ben tavada yaptım ama gerçekten ızgara tadında oldu. Çok güzel oldu. Bu tarifimi fırına da sürebilirsiniz.
Fırında da gerçekten çok güzel oluyor. Yakın zamanlarda sizler için bir de fırında göstereceğim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Beni takipte kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.